Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Iğdır ilimize son yıllarda yapılan ve yapılacak olan yatırımlarla ilgili Iğdır ilimizin sorunları hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce Azerbaycan'ın başkenti Bakü'yü Ermeni çeteleri ve Rus işgalinden kurtaran Türk savunma sanayinin öncülerinden Kafkas İslam Ordusu Komutanı, Büyük Türk Aşığı Bakü Fatihi Nuri Killigil Paşa'yı vefatının yetmiş üçüncü yılında saygı ve rahmetle anıyorum. Değerli milletvekilleri, Iğdır ilimiz ülkemizin en doğusunda bir depresyon ovası, çöküntü ovası ve ilimiz Türkiye'de eşi benzeri görülmeyen bir konumda. Üç ülke ile sınır, dört ülkenin kesişim bölgesi. Kuzeyinde Ermenistan, doğusunda Nahçıvan ve güneydoğusunda İran ile sınır olan ilimiz bir çöküntü ovası içerisinde Doğu Anadolu'nun ve İç Anadolu'nun en alçak, yükselti bakımından en düşük olan yeri. İklim ve hava koşulları ve toprak bakımından da son derece tarıma elverişli, turunçgiller dışında her türlü endüstriyel tarım ürününün yetiştiği, yetiştirilebildiği bir il. Ben bugün Iğdır ilimize son yıllarda yapılan yatırımlar ve planlanan projelerle ilgili konuşmak istiyorum. İlimizin en büyük geçim kaynaklarından birisi tarım. Tarımla ilgili en büyük sıkıntımız tabii ki tüm bu kuraklıkla birlikte tüm dünyada olduğu gibi ilimizde de sulama ile ilgili problemler yaşamaktayız. Sulama ile ilgili yapılan projeleri değerlendirdiğimiz zaman bir Ünlendi Barajımız var. Ünlendi Barajımızın toplam proje değeri yedi yüz otuz milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin lira değerinde. Başlama tarihi iki bin on üç, bitiş tarihi iki bin yirmi altı. Bu proje şu anda yapım aşamasında, ancak Projeye aktarılacak parayla ilgili, mali destekle ilgili beklentilerimiz var ki iki bin yirmi altıya kadar içme suyu kısmı tamamlanmış bulunmakta, tamamlanmak üzere ama sulama suyuyla ilgili ciddi problemlerimiz var. Bu büyük oranda sulama problemimizi çözecek. İkinci en önemli proje yıllardır Iğdırlı hemşehrilerimizin, çiftçilerimizin beklediği bir projeydi. Bu Tuzluca bara, depolama barajı. Bu barajla birlikte ilimizin neredeyse tüm sulama problemi kökten çözülecek ve ilimiz sulamayla birlikte tarımsal potansiyeli çok büyük oranda yükseltilmiş olacaktır. Dediğim gibi iki bin yirmi ikide gündeme alınan bu proje iki bin yirmi altı yılına kadar tamamlanacak. Ancak bu proje tamamlanana kadar olan süre içerisinde yapılması gereken çalışmalar var. Bunlar özellikle D S İ'nin yapması gereken çalışmalar, o sulama kanallarımızın yenilenmesi ve o suyun ulaşmadığı yerlerde en azından sondaj ile birlikte o çiftçimizin sulama probleminin çözülmesi şarttır. Saygıdeğer milletvekilleri, bu kısıtlı sürem içerisinde bir de özellikle elimizin en büyük beklentilerinden birisi sağlıkla ilgili beklentiler var. E, iki yüz elli yataklı bir şehir hasta-, e, devlet hastanemiz var. Bu hastanemizin eğitim araştırma hastanesine dönüştürülmesi, e, ilimizdeki insanların en çok beklentisi olan şeylerden birisidir, yatırımlardan birisidir. Çünkü, e, ilimizdeki hastaların büyük bir çoğunluğu bazı branşlarda doktor bulamadığı için iki yüz elli üç yüz kilometre ötedeki Erzurum'a, Kars'a gitmek zorunda kalıyor ve bu da çok büyük mağduriyet yaratmaktadır. Ben Sağlık Bakanlığımıza ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Geçen yıl açılan anjiyo ünitesi ile birlikte en azından bu konudaki problemler büyük oranda çözüldü. Ama kurulacak bir eğitim araştırma hastanesi ile birlikte ilimizde sağlık alanında çok büyük bir yatırım yapılacağı düşüncesindeyim. Bunun dışında ilimizin en büyük beklentilerinden birisi demin bahsettiğim gibi üç ülkeyle sınır, İnşallah çok büyük bir demiryolu projesi hayata geçiyor. E, Kars'tan Iğdır üzerinden Nahçıvan'a ulaşacak iki yüz yirmi dört kilometrelik bölünmüş bir demiryolu hattı, yaklaşık on altı milyar bütçeli bir demiryolu hattı. Bununla birlikte de, e, ilimiz önemli ölçüde lojistik ve ticari merkez konumu almış olacaktır. En büyük beklentilerimizden birisi de Ticaret Bakanlığımızdan ilerleyen yıllarda bir serbest ticaret bölgesinin ve serbest sanayi bölgesinin kurulmasıdır diyor ve Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum.